Ve sıra geldi son sorumuza, bakalım ne demiş? İki katının 3'e olan uzaklıkları 7 olan sayıların toplamı kaça eşittir? Böyle bir ifadeyle karşılaştığın anda diyeceksin ki bu bir mutlak değer sorusu. İki katının 3'e olan uzaklığı 2x eksi 3'ün mutlak değeri demektir. Peki bunun uzaklığı kaça eşitmiş? 7'ye. O zaman mutlak değer içerisinde 2x eksi 3 eşittir 7 olur. Peki bunun çözümü neydi? 2x eksi 3 bir kere ya 7'ye eşit olacak ya da eksi 7'ye eşit olacak. Önce 2x eksi 3 eşittir 7'den başlayalım. Eksi 3'ü gönder oraya. 2x eşittir 7 artı 3. Yani 2x eşittir 10. X eşittir 5 gelir. Bu sefer sağa geçtik. 2x eksi 3 eşittir eksi 7. Eksi 3'ü gönder oraya. Eksi 7 artı 3'ten 2x eşittir eksi 4 ve x eşittir eksi 2 gelir. Bize bunların değerlerinin toplamını sormuş. Yani 5 eksi 2'den cevabımız 3'tür. Ve böylece bir sınavın daha sonuna gelmiş olduk sevgili dostum. Bir dahaki sınavda görüşmek umuduyla hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Her birinize başarılar diliyorum.